Eğer farkında olmadan cima yaptıysan o zaman bozulmaz. Evet, şimdi sırada sesli mesaj bölümümüz var. Buyurun efendim, iyi günler.
İrfan hocam, bir soru soracağım sana ve bu aklımda çok şey etti. Özel bir mantar verdi bana bir arkadaşım, mantar. Ve mantarı yiyince hocam imama geldim. Ve kendimi çok öyle kutsal başladım hissedeyim. Ama başka bir hoca dedi bana ki bu mantarlarmış haramdır. Bu mantar benim inancımı tekrardan artırdı. Başladım bir şeyler göreyim. Yani öyle melekler falan filan Eee, ve başladım dine bağlanayım bu mantarların yüzünden. Şimdi sizce bu mantarlar, bu sihirli, sihirli ne mantarlar, özel mantar. Bunlar yemek caiz mi? Bu haram mı, mekruh mu, yoksa helal mı? Sayın İrfan Hocam, teşekkür ederim.
Tabii imanı e, tazeleyen her şey e, caiz olarak kabul edilmesi e, lazım. E, hatta o mantarları e, nerede bulduğunu bize de söylersen e, bizim de helal e, shop'umuz var. E, oraya da e, belki şey yapabiliriz, getirtebiliriz. Evet, e, sıradaki e, seyircimiz.
Hocam, ben yılbaşına normalde uyuyarak giriyorum. Bu yılbaşı uyku tutmadı, uyuyamadım. Bir problem olur mu? Bir günah olur mu?
E, şimdi biliyorsunuz e, yılbaşına ne yaparak girerseniz bütün yıl aynısını yaparsınız. E, o yüzden uyumadan eğer yılbaşına girersen demek ki bütün sene uyumayacaksın demektir. Netekim bizim vatandaşlarımız da genelde seneyi doğru düzgün uyuyamayarak geçiriyor. Bu da bunun kanıtı diyebiliriz. O yüzden mümkün olduğu kadar uyu ki büyüyesin. Sıradaki mesajı Bülent Üstün isimli bir kardeşimiz yollamış. Bakalım kardeşimiz ne demiş?
İrfan Hocam e, selamlar. E, yeni yılınızı e, kutluyorum. E, benim merak ettiğim e, bir soru o- olacaktı. E, e, bir kedim var e, ve bayağı on altı yaşında, e, yaşlı, çok yaşlandı. E, artık e, kendini yalayıp, e, tüylerini yalayıp e, kendini temizleyemez hale geldi. E, o yüzden ben e, onu yalayarak e, temizliyorum. Benim merak ettiğim soru yani aslında kedi yalamak caiz midir? Ee, bunu merak ediyorum. E, malum yeni yıla girerken ne yapıyorsak e, bütün yılımız öyle geçiyormuş. Ben de e, kedimi yalıyordum o sırada. Bütün yılım e, kedi yalayarak mı geçer? E, yani e, yalayacaksam da bu caiz midir? Bunu merak ediyorum. Teşekkür ederim.
E, şimdi o biraz da kediyi nasıl yaladığına bağlı. Yani e, kediyi yalarken e, şehvet duyguları oluşmuyorsa e, sıkıntı yok. Ama e, kediyi şehvetli yalamamak lazım. Özellikle de kedi erkek kedi ise o zaten e, biliyorsunuz büyük sıkıntı. E, yoksa e, kedi bizim tarafımızdan mübarek kabul edilen bir hayvandır. Sadece erkek olup olmadığını kontrol etmen lazım. Çünkü bizde e, erkek erkeği yalarsa o e, sıkıntı. O, onu kabul edemiyoruz. Erkek er, yani o yok. Şehvetsiz de düz, düz yalamak da sıkıntı. Çünkü düz yalarsın yalarsın sonra bir bakmışsın yani sıkıntı. Sıradaki seyircimizin adı Gürkan Hawking. Bakalım Hawking arkadaşımız bize ne demiş?
Hocam benim imtihanım çok kazık geldi. Sınav kağıdını değiştirebiliyor muyuz?
Ee, şimdi bana sınav kazık geldi e, şeklinde e, nankörlük e, yapmamak lazım. Haline şükretmelisin kardeşim. Eminim güzel bir kardeşimizsin. Ee, içinde bulunduğun durumu bilmiyorum ama her zaman için senden daha kötüleri vardır. O yüzden e, o insanlar zaten senin gibiler şükretsin diye vardırlar. Mesela doğru düzgün parası olmayan insanlar ya da mesela bir insan gördüm topaldı. Topal topal yürüyor. Hatta ve hatta hatta ve hatta tekerlekli sandalyeye mahkum arkadaşlarımız var. Yani onların şanssızlığı, onların talihsizliği kadar kötü bir durumda olmadığın için her gün şükretmen lazım. Hiçbir zaman nankörlük yapmaman lazım. Benim sınavım kötü geldi dememen lazım kardeşim. Tamam, haline şükret. Topal da olabilirdin. Sıradaki seyircimizin adı Erlik. Bu şeytanın kankisi olan Erlik mi? Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, herkes bizi takip ediyor. Bakalım Erlik Bey ne sormuş?
Ee, hocam ben cinsiyet değiştirip kadın oldum. Kadın olduktan sonra kadınlardan hoşlandığımı fark ettim. Şimdi hem dönme hem gay olarak iki kat günahlı mı sayılıyorum?
Ee, şimdi şöyle bir şey. Zaten e, cinsiyet değişikliği ile ilgili e, bir ifade bulunmuyor. E, zaten sen İki kere döndükten sonra tekrardan aynı e, noktaya gelmişsin kardeşim. Yani e, iki yanlış bir doğru etmiş. Zaten bizde e, öyle cinsiyet değişimi falan bunlardan bahsedilmez. Ancak e, kadınlar varken erkeklere mi yönelirsin denilir. Yani erkeklere yönelmediğin sürece sorun yok. Ama yani sırada e, Sarı Bıyık isimli e, bir seyircimiz var. E, buyurun Sarı Bey.
Hocam, yılbaşı kutlaması e, e, iyi bir şey midir? Biz de ailecek kutlayalım mı? Kutlarken ne giyelim?
Kutlayabilirsin tabii ama çok e, şehvetli kutlamaman lazım. Yani çok illaki kutlamam lazım diyorsan ölmeyecek kadar kutlayabilirsin. Şehvet duyguları içermeden. Giyeceğin kıyafetler de öyle olmalı. Mesela kırmızı giymek e, sıkıntı yaratabilir. Sırada e, Davut Dağ isimli e, benim de çok sevdiğim bir e, meslektaşım var. E, bakalım e, bana ne sormuş kendisi.
İrfan Hocam selamlar. Başka galaksilerde, başka gezegenlerde insansı varlıklar var mıdır? Var ise onlar da Allah tarafından kulluk için görevlendirilmiş olabilir mi?
Şimdi e, bizim bildiğimiz e, kadarıyla insansı varlıklar ve aynı zamanda bunlar bayansı lezbiyen varlıklar. E, bayansı lezbiyen varlıkların e, ismi Buse. E, bunlar gerçektir, yaşanmıştır. E, hatta e, ikinci katta e, elektroşokla e, patlatmışlar e, bu e, bayansı e, varlıkları. Evet, sırada Ahmet Sonuç isimli e, seyircimiz var. Sonuç soyadınız mı? Sonuç diye soyad neyse. Evet, Sonuç soyadlı e, seyircimiz bakalım ne sormuş.
Hocam selamun aleyküm. Ben Ahmet Sonuç, Şırnaklıyım. Aslen ama Aydın Söke'de oturuyorum. Şimdi şöyle bir sorun vuku buldu. Ben bir tane toy poodle köpek satın aldım. Bunu böyle karı kız tavlamak amacıyla satın aldığım bir köpekti.
Ee, sonra benim memleketten annem geldi dedi, bu evde dedi köpek olmaz dedi. Biz Şafiiz oğlum dedi. Ben bilmiyorum Şafi nedir. Şimdi ben bu köpeği satsam bunun parasını yemem günah mı, caiz mi? Şafiler adına böyle bir sorun var. Ee, köpek de pahalıdır yani onu da belirtmek isterim. Yani sokağa atılacak bir şey değil. Ee, varsa sizin çocuk çocuğa hediye edebiliriz. Ama yani siz de günah sokmak istemem. Sonuçta köpeğin evde olması günahtır dedi annem. Ee, sorumun cevabını bekliyorum. Ee, hayırlı günler diliyorum hocam.
E, teşekkür ederim Ahmet Sonuç Bey. E, şimdi şöyle bir e, durum var. E, şimdi biz e, Sünni e, olduğumuz için e, Şafilik diye bir inanç yoktur. Yani o, e, o bilinmeyen bir e, bilinmeyen bir inanış. Yani e, doğuda insanlar karların üzerinde yürürken e, şaf şuf diye ses çıktığı için oradan e, bir yanılsama e, yoluyla böyle bir inanç olduğunu sanmışlar. Ancak e, bugün bilim adamları Şafilik inancının doğru olduğuna dair e, hiçbir kanıt e, bulamamıştır. E, hatta ünlü e, evrimsel e, biyoloji uzmanı Richard Dawkins bile Şafiilik inancının e, yüzde yüz bir kanıtı olmadığını açıkça itiraf etmiştir. Ancak köpek yine de köpek yine de e, bize e, ters gelir e, kardeşim. Çünkü biz kedi severiz. Bizler kedi severiz. E, kediler de köpek sevmez. Dolayısıyla biz de köpek sevmeyiz. O yüzden biliyorsun e, temizlikten dolayı e, sen gene e, köpeği e, ölmeyecek kadar e, dışarıya e, salabilirsin. Teşekkür ederim. Sırada Burhanettin isimli e, bir seyircimiz var. Gerçekten çok mübarek, çok sevdiğim, hoşuma giden bir isim. Siz de büyük ihtimalle çok mübarek bir kardeşimizsiniz. Ee, bakalım ne sormuş bize.
Trabzon'dan aldım bakır, yar fakir ben de fakir. Hello motherfucker. Selamın aleyküm hocam. Çok iyi bir hocasın. Şaka şaka. Ee, hocam şimdi size bir sorum var. Ee, hocam hani ölmek üzere olduğumuzda domuz eti bile haram olmuyor ya. Ee, çok fena bir biçimde halvet olma ihtiyacı hasıl olursa bu durumda el zinası da haram kalır mı, haram olmaz mı? Teşekkür ederim hocam.
Ee, şimdi şöyle bir şey var. Ee, bir nohut tanesinden büyük olmayacak şekilde e, ölmeyecek kadar e, ya, yapabilirsin. Ölmeyecek kadar. Şimdi, şimdi önemli olan niyet tabii. Şimdi şehvet duyguları içerisinde yapmaman lazım tabii. Ee, bir de nohut tanesinden büyük olmaması lazım. Ee, sırada Alper Karaçağlar isimli bir seyircimiz var. Evet, bakalım ne sormuş bize.
Saygıdeğer hocam merhaba. Ben Necmi, Necmi Alper Karaçağlar. Hocam Konya'dan arıyorum. Konya'da Hasan Dağı'na yakın bir köyden arıyorum. Hocam ben bazen bu yılbaşı ağacını gördüğüm zaman müminlerin endişe edip etmemesini tam olarak kimse açıklamadığı için bilmiyorum. Bu ağaçlar iblisin satanist ayinleri için mi kullanılıyor yoksa Cenab-ı Allah'ın herhangi bir şekilde ona karşı günah işlemeyi engelleyen bir sembole mi sahip? Biz müminler olarak hocam bu ağaçları dekore edersek, böyle parlak güzel şeyler asarsak dinden çıkar mıyız hocam? Bunu açıklayabilirseniz çok müteşekkir olurum hocam. Ee, Allahu Teala sizi korusun ve e, sizden razı olsun hocam. İyi günler diliyorum.
Sağ olun, ee, çok teşekkürler. Ee, şimdi şöyle, e, yılbaşı ağacı süslemekte e, bir e, sorun tabii ki yok. Ancak e, ağaca e, tapınmadığınız sürece, bir de tabii ki e, çok e, şehvetli bir şekilde süslememeniz e, lazım. Şimdi nasıl e, şehvetli süslenir onu e, bana sormayın. Ee, ve e, tabii önemli olan burada e, niyet. Eğer niyetiniz e, iyi ise e, ölmeyecek kadar süsleyebilirsiniz. E, sırada Erkan Porçayov isimli seyircimiz var. E, kendisi sanırım Sovyetler Birliği'nden, e, Porçayov falan. E, bakalım ne yollamış bize.
Hocam selamlar, selamun aleyküm, iyi akşamlar öncelikle. Ben Burdur'dan sizi arıyorum. kırk üç yaşında iki çocuklu bir adamım. Geçen gün bizim dünür geldi bizim eve ziyarete. E tabi dünür deyince akla dü- Bu bir şaşırdı kaldı böyle. Dedim senin lavuğun kafasını ısırıyor. Bir çevirdim kızarmış. Etrafında da tuvaletten çıktığım gibi dedim ne yapıyorsunuz siz burada? Dedi yok a**ım dirseğime kadar gelmiş. Neyse işte bizim Yugoslavya'dan iki tane Şakşuka çıktı. Dedim ulan siz ne ha... Bizim Muharrem de ağlıyor köşede, kimse fark etmemiş. Gittim ben bunun burnuna. Tahliye borusunu unutmuşuz ama. Duvarda da ne var biliyor musun? Ekseriyetle dahil oldum. Hocam bunun günahı nedir? Benim sorum bu kadar.
Ee, şimdi e, tabii bu sorunun cevabı biraz karmaşık. Ee, tam anlayamadım ama şimdi niyet önemli. Ee, eğer dirseğe kadar ise e, o zaman e, tabii senin e, baldız mıydı? Baldızı kafası dışarıda e, kaldığı sürece e, uzman bir lağmancıya e, danışabilirsin bu konuyu. E, tabii nohut tanesinden büyük olursa e, o zaman sanırım sıkıntı yok diye biliyorum ben. Ama istersen sen yine de e, ikinci bir uzmana danışabilirsin. Sıradaki seyircimizin adı Erlikiye Hanım. Ee, evet. Bakalım Erlikiye Hanım ne sormuş?
Hocam merhaba hocam, sizi çok seviyorum. Hocam ben benim köydeki bütün erkeklerle yattım hocam. Hepsiyle yattım, hepsini atlamadan hepsiyle yattım hocam. Benim kocam bunu öğrendi. Kocam bunu öğrenince hocam biz kocamı öldürdük. Kıyma makinesinden geçirdik. Geçirdiğimiz etiyle de köfte yaptık, dağıttık. Hocam ben bu köfteden oruçluyken yedim yanlışlıkla. Orucum bozuldu mu?
Ee, şimdi unutup da şey yaptıysan e, ölmeyecek kadar diyecektim ama o, o ölmüş. O yüzden e, şey bir bir nohut tanesi e, yok, o da olmaz. E, unut yanlışlıkla unut unutup da öl, öldürdü şey yapmazsan e, onu tabii e, oruç e, önemli olan e, niyet tabii neye niyet neye kısmet. E, ki siz e, nereden e, bağlanıyorsunuz? E, bir açık adres e, alabilir miyim? Konum ve at- atabilir misiniz? Şey yani.